Granny kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine eskiden de biliyorsunuz ki Granny oynuyorduk. Pratiğe de oynayalım. Çıka çıka bum tıka tıka bum. Bir dakika. Yok ki. Evet arkadaşlar, ilk önce şuradan şöyle gidelim. Bir bakalım abi şuraya. Hiçbir şey. Gidelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğünde halay çekelim. Hemen aşağıya gidelim. Burada hiçbir şey. Şurada var mı abi, yok. Peki sen bize bir şey veriyor mu? Evet. Burada da hiçbir şey yok. Neden hiçbir şey olmuyor? Bu da arkadaşlar. Çünkü bu hiç korku oyunu hiç olmadı.
Tamam. Pratice. Arkadaşlar o galiba hamuru almamız lazım elimize. Ama hamur yok. Hamur. Yani çekiçimiz yok. Çekiç. O 12.20'de hava durumunu çekmem lazımdı. Çekemeyeceğim. Yani Granny'den sonra mutlaka çekerim. Mutlaka. Macik'te bir korku oyunu oynayalım. Değil mi arkadaşlar? Yani. Şimdi Granny yok mu diye baktım. Yokmuş. İlk önce kapımızı kıralım. Şurayı kıralım. Sonra gidelim üst kata. Üst kattaki şeyi de kıralım. Şunu. Düşürdük abi. Çıkışımız yoktu. Tamam. Burası. Şimdi gidelim. Tövbe bismillah çocuğum korktum ya. Neyse. Haydi bakalım. Şurayı kırdık. Aa, orada şey gördüm ben. Tamam. Gidelim abi aşağıya. Ay yanlışlıkla attım, olsun atalım. Sıkıntı yok. Şimdi bunu bize arabaya götürmemiz lazım. Peki burada bir şey var mı? Yok. Peki sen bize ne veriyorsun küçük güvercin? Aa şey anahtarı veriyormuş. Tamam abi. Gidelim. İlk önce şu duvarı bir kıralım. Azıcık daha gideceğiz. Zaten Granny yok. Şuraya yok. Ya galiba tuvalette bir tane anahtar olması lazım. Tuvalette anahtarın ne işi var arkadaşlar? Aynen öyle, anahtar. Anahtar buldum lan. Tuvaletin içinden anahtar mı olur? Mal.
Ama şuraya gidelim. Zamanımızı alacak ama olsun. Tamam, çıktık zaten. İlk önce şunu alacağım. Oradaki şeyi kıracağım. İlk önce şu duvar. Olmadı. Tekrar alalım. Bu sefer şuradan. Heh. Arkadaşlar şimdi aldık elimize. Şimdi burada ne yapacağız? Şunları bir inceleyelim, yok. Allah. Evet, burada sevki çıkacak biliyorum. Sonra akü çıkacak. Oradan da öyle şey yapacağız. Sonra hava durumuna geçelim ya hemen. Aküyü taktık mı? Şey geçelim. Bu akşam Granny yükleyeceğim. Hatta bunun Granny ikisini yükleyeceğim. Neyse şimdi hemen fazla uzatmadan şey geçelim. Silelim bunu. Granny Chapter 2 yükleyeceğim zaten. Akşam. Ve güzelce oynayacağız. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Cengiz. Bugün sizlerle birlikte beni tanıdınız yani Metin. Boş boşuna yaptık. Yani arkadaşlar bir videomuz sonuna gelelim artık. Yokmuş. Granny 2, Granny 1 oynadık. Granny 2'de akşam oynayacağız. Ne zaman gelirse o zaman çekeceğim. Ara ara bakıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz. Güle güle Minecraft parodileri ve Metin Çatık ailesi görüşürüz.